Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tofaşların efendisi, bizim namı değer ustamız Hacı Usta'ya geldik. Birazdan çekici abimiz de 5-10 dakikaya gelecek. Tabi Hacı Usta'yı aradık geliyoruz diye. Hacı Usta bizi harika bir şekilde karşılıyor. Bakın.
You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Büyük ihtimal oruçlu, uykuya dalmış reis. Şimdi onun yanına gidip güzel bir uyandırma öpücüğü konduracağım.
Hop.
Günaydın ya.
Günaydın.
Vallahi uyanmasın öpecektim ya.
Öpseydin.
<laughs>
Ne haber yavrum?
Oruçlu musun Hacı Usta?
Aynen. Ha bu da resmimi çekiyor.
Vallahi. <laughs> Güneş başına vurmuş. Bu mu yeni makine senin?
Ha.
Tofaşı ne yaptın?
Sattım.
Vallahi.
Vallahi.
Bu 1.2 mi 1.5 mi?
25.
Yılandır ha bu.
Az yakar hızlı kaçar.
Hacı Usta, takipçiler seni özlemiş.
Çek resmini, çek. Allah yardımcın olsun. Çek.
İftara 6 saat var Hacı Usta.
Daha çok var.
Mikrofon bu. Bak Hacı Usta'nın narin ellerini göstermek istiyorum.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Hacı Usta elini bağışlar mısın? Emek budur emek. Görüyorsun değil mi?
Akacak kan böyle olsun işte. Böyle el olsun.
Para böyle kazanılır değil mi?
Ha.
Çakallık çukallıkla değil.
Ha.
Emek budur.
Yatarak, yatarak değil. Çalışarak.
Bakın para böyle kazanılır. Emek verin, çalışın, çabalayın, uğraşın. Hacı Ustamız da zamanında bilmiyordu, çıraktı ama şimdi usta oldu. Bak şimdi parayı yeme vakti. Emekli misin Hacı Usta?
Yok daha bir senem var.
1500 lira olmuş bayram ikramiyesi.
Olsa ne olur? Kime yeter?
Ne düşünüyorsun bu enflasyon hakkında?
Bol bol çalışacağım. Çalış, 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 öyle kazan, öyle ye. Emekli parasına güvenirse aç kalın.
Bu saçlar boşuna ağarmadı diyor Hacı Usta.
Aynen öyle.
Şimdi sana harika bir tofaş getiriyorum. Kartal. Senin en sevdiğin, başına bela.
Başımıza bela.
Bundan önceki 10 tofaşımıza yaklaşık Hacı Usta baktı.
Kaç model o?
98 yüksek torpido.
Oo iyi.
Hatasız boyası 85 binde ama araba 2 senedir yatıyor. Lastik mastik yok, akü yok, hiçbir şey yok.
Akü makü getir ki neyin ne olduğunu görelim.
Şuradan Lokman Usta'dan alırız.
Arabaya bakalım bari motoru iyi mi, kötü mü?
Ben de kaputu da açmadım ha. Seninle birlikte açacağım.
İnşallah bakalım.
Arabanın sahibi bu arkadaşımız. Dedesinden yadigar.
Merhaba Hacı Usta. Dedemden yadigar.
Allah Allah rahmet eylesin, ölmüş mü dede?
Aynen.
Öldü baba.
85 binde orijinal. 2 senedir yatıyor. Çürük falan yok arabada.
İyi.
Çiçek gibi araba. İşte hayata döndürmek için uğraşıyoruz.
Bu yaşamı da sende bulduk Hacı Usta.
Onu yaşatırız canım o.
Senden bir suni teneffüs bekliyorum. Şöyle <laughs> radyatöre doğru.
Onu piyasaya süreriz canım o arabayı. Aynen boyar cilalarız.
Senle Lokman Usta'ya güveniyorum.
Ayakkabı taktım ona cırlap gibi olur şimdi.
Değil mi? Şimdi lastikler falan ölümdür de.
Oo.
Bir de Hacı Usta bizim direksiyon airbag'i çalışmıyor ya.
Onu egzozu sağlam değil mi egzozu?
Sağlam sağlam, patlak değil abi.
Sağlam sağlam.
Gerisini siktir et.
<laughs> Neyse biz şimdi Hacı Usta'yla daha fazladan şey yapmadan, çünkü Hacı Usta oruçlu, birazdan bize kayabilir. Arabayı bekliyoruz. Çekiciden indirirken görüşürüz. Tabii çekici abimiz normal araba gibi gelemediği için biraz zor geliyor ama geldi. Enes gel istersen sen burada boşuna bekleme. Buyur kardeşim. Hacı Usta'nın bekleme salonunda ağırlayayım seni. Burası Hacı Usta'nın hem ofisi hem de bekleme salonu. Aynen aşkım ya. Agalarla birlikte muhabbet ediyoruz ofiste. Bak Hacı Usta bir de motor yağıyla buralara dekorasyonlar vermiş. Şöyle duvarları sıçratarak.
Arabamız geldi. Hacı Usta, araba hakkında ne düşünüyorsun?
Araba güzel, arabanın bir şeysi yok. Arabaya sadece bir kusur yaptı saldıracak, başka bir şey yok.
Ama şurada katalitik konvertör etiketini görüyorsun. Arkada hidrolik direksiyon.
Rahmetli kim bilir ne yaptı bundan?
Hacı Usta, geçen de sana sorduğum soruyu şimdi YouTube önünde soruyorum. Senin gibi sana 5 tane usta verseler, işte sen motor mekanik, bir elektrikçi, bilmem neci falan. Sen Türkiye'nin otomobilini yapar mıydın?
Yapardım. Yapardım.
Şimdi koskoca 5 şirket birleşmiş yapamıyorlar bu zamana kadar. Senin gibi 4 adam daha lazımdı.
Yavrum şu anda bizde ne elemanlar var biliyor musun? Aklın limanı kafası çalışan ama onlara elini sürdürmüyorlar. Dışarıdan İtalya'dan getiriyorlar, Amerika'dan getiriyor, oradan getiriyor, birleştiriyorlar. 5-6 tane adam ne yaptık, araba yapıyoruz. Yapılacak araba bu mu yani? Kendin yapacaksın, kendin üreteceksin.
Doğru. Hacı Usta'yı oruçlu oruçlu sinirlendirdiniz. Şu otomobili bir an önce çıkarın. Yoksa adam sinirlenip kendisi yapacak. Hacı Usta, araba bir insin, seninle birlikte bir kaputu kaldıralım. Bir altında ne var bakalım. Daha ben de bakmadım. Lastikler değişmesi lazım mı sence, iyi mi?
Bu yatan arabanın lastikleri bitmiştir kuzum. Onlara 4 tane ayakkabı şart.
4 tane çıkma buluruz ya. İndirelim mi abi?
İndirelim abi.
Tamam abi, nasıl indireceğiz?
Şimdi bir kişi arabaya binsin abi.
Enes sen atla kanka.
Enes geç benim yavrum geç.
Zaten bunda lastikler patlak ya, mecbur yine iterek indireceğiz.
Kapısı açılır.
Tamam abi. Yokuş aşağı olduğu için iner bu sefer ya.
Çalıştır, tak geriye gitsin.
Şanzıman kilitlenmiş otomatik olduğu için. <laughs> Şimdi arabaya ters makara yapacağız. Yani arkadan çekeceğiz arabayı aşağı doğru. İtmeyle uğraşamayız çünkü tüm lastikler patlak olduğu için araba tüm ağırlığını yere veriyor. Yani itilmesi de çok zor. Bir şuraya sağ salim indirsek. Bu arada arabadaki şu detayı göstereyim. Dedemizin torunu Enes'e aldığı küçük bir oyuncak ilk hediyesi. Şöyle göstereyim. Bu hediye de Enes için çok önemli bir değer. Dedesi almış bunu. Geçen de aşkımla gezmeler diye fotoğraf paylaşmışsın yengeyle. Hatırladın değil mi? <laughs> Hacı Usta aşkını tazeliyor ya.
Is when we leave.
Hacı Usta'ya araba indikten sonra bir rahatlık geldi.
Hele Ramazan'da bir yatıyorum üstünde var ha. Sere serpe bak.
Hacı Usta sen nasıl orada uyudun ya?
Niye? Kapısı açık.
Ben bir kaputu açayım bir bakalım ya seninle birlikte.
Motor duruyor mu açık?
Hacı Usta şimdi narin elleriyle yağını kontrol ediyor. Büyük ihtimal ölmüş diyecek ya her arabada dediği gibi.
Özelliği kalmamış ki. Aha. Çöp.
Motorumuz falan çok pis. Şöyle göstereyim. Örümcek ağları falan bağlamış buraları. Üstü toz, toprak. Akü varmış bu arada. Enes yok dedi ama bu aküde büyük ihtimal hayır kalmamıştır.
Akü çöp ya. Yazarız.
Şimdi Hacı Usta buna ne yapacağız?
Buna bir akü. Yağ filtresini değiştireceğiz.
Tamam.
Ondan sonra frenleri mirenleri kontrol edeceğiz.
Tamam.
Balatalı malta tekerlek dönüyor mu?
Tamam.
Yürüyor mu? Ondan sonra baskı balatayı bakacağız. Bir şeyler yapacağız.
Şimdi yeni bir akü aldık. Şöyle göstereyim. Eski akümüzü de vereceğiz zaten abimize depozito olarak.
Vermem abi. Niye vereyim? Akü benim ya.
Hacı Usta şu an tatsızlıklar çıkarıyor vermemek için. <laughs> Yeni akümüzü takacağız. Hacı Usta zaten karbüratörü falan açmış. Şimdi Hacı Usta eski aküyü sökecek, yenisini takacak. Bakalım aracımız çalışacak mı? Yağını filtresini değiştirdikten sonra da zaten yürür hale gelecek. Ardından bizim garajda 4 tane lastik vardı buna uyumlu. Bunlar büyük ihtimalle çöptür. Bunlarla birlikte yürüyeceğiz. Yani patlarsa patlasın, çok önemli değil.
Ama üstündeki jantlar değerli. Bizim 4 lastiğimizi alıp bu janta takacağız. Hacı Usta yeni aküyü koyuyor. Marşa basacağız. Bakalım akü etki etti mi? Of. Tek marşlı aldı be. Şimdi bizim yeni aldığımız Toyota Hiace aracımızla 4 tane lastik getirdik. Bizim garajda biliyorsunuz 100-200 tane lastik var. İlla ki eski arabaların bir lastiği oluyor. Furkan'a eski aldığımız Toyota Corolla vardı. Onun da 4x100 bijon aralığı vardı. Üzerindeki 5 kol jantları kullanacağız. Sadece lastikleri alacağız. Şimdi bu lastiklerimizi falan indirelim. Arabamıza takalım. İşte bu arabayı neden aldınız diyenler vardı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bizim işimize yarıyor her türlü. Pislenmiş, yağlanmış umurumuzda değil. Bize her zaman bu tarz bir araba lazım oluyor. Şimdi lastiklerimizi indirdik. Üzerindeki lastikleri krikoya kaldırıp sökeceğiz. Bunları takacağız. Ardından sonra araba bir yürüdükten sonra eksiklerini yapmaya devam edeceğiz. Şimdi Hacı Usta arabayı krikoya kaldırdı. Yağını falan değiştirecek. Biz de 4 litre bir yağ aldık. Onun haricinde bir hava filtresi aldık. Bunlar değiştikten sonra zaten arabanın genel bir bakımını yapmış oluyorsunuz. Çok fazla teferruatlı değil Tofaşların bakımı. Hacı Usta gerekeni yapıyor. Zaten baskı balatasına falan baktı, debriyajına. Lastiklerimizi indirdik. Bir bunlara hava basacağız. Bakalım arasında patlak falan yoksa bunları kullanmaya devam edeceğiz. Eğer sıkıntılı olanlar varsa kendi getirdiğimiz lastikleri kullanacağız. Hacı Usta alta eğilmiş, yağını boşaltıyormuş şu anda. Tabi arabanın daha çok eksiği var. Tamponlar, farlar. Hacı Usta sıvılaşmış mı, katılaşmış mı?
Ah olmuş ya.
Yağ bayağıdır bekliyor çünkü arabanın üzerinde. Hem su kalmamış hem yağ kalmamış. Hacı Usta suyunu tamamladı zaten. En sonki muayene pulu 17 Şubat'a kadarmış. Yani bu arabanın 4 senedir muayenesi yok. 2 senedir zaten bir fiil şekilde çalışmıyor. Buna büyük ihtimalle büyük bir ceza çıkabilir. 5 senedir muayene yapılmamış. Yani muayene cezası çıkacaktır eminim ki. Yapacak bir şey yok. Bunlara eksikleri yaptıktan sonra artık bu araba bir daha bu halde kalmaması gerekiyor. Yani tertemiz bir şekilde saklanıp korunması lazım. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Hacı Usta da bunun için uğraşıyor. İnşallah en güzel şekilde ayarlayacağız. 98 model bu araba. İkimiz de 24 yaşındayız. Hacı Usta'yı çok yormamak adına hava filtresini şöyle koyuyorum. Hacı Usta sakın çok yorulma sen. Şöyle koyalım çiçek gibi. Hacı Usta tekrardan ayarlar.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Eski hava filtresi <laughs> kayıp gidiyor yola doğru. Şimdi Hacı Usta narin elleriyle motor yağını açtı. Motor kapağını da çıkardı. Yağını koyacak.
Hadi ve bismillahirrahmanirrahim.
Tam 4 litre mi alıyor Hacı Usta Tofaş?
Aynen, aynen. Bir kalan bana.
<laughs> Arabamızın yağını boşalttık, yeni yağ da koyduk, suyunu da koyduk, aküsünü de yeniledik. Yani arabanın yapılması gereken tüm mekanik aksamlarını yeniledik.
Gaz verme, yağlaması olsun hadi.
Basayım mı?
Bas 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 bas, yağlamasına bas hadi.
Tüm göstergeleri çalışıyor. Sadece devir arada sırada motorun dengesizliğine göre oynuyor. Arabamıza hem gaz hem de benzin almamız gerekiyor. Tabi bundan daha önemli lastiklerini ilk önce halletmemiz gerekiyor. Arabamız çalışsın, yağı bir kendine çeksin. Hacı Usta ne eksiğimiz kaldı?
Lastiklere hava basıyor.
Sen mi basacaksın? Hacı Usta şimdi lastiklere hava basacakmış. Tabii aküyü taktık. Bakalım arabamızın farları çalışıyor mu? Kırık olan far bile içindeki lambası çalışıyor. Sislerimiz de aynı şekilde. Sol sinyalimiz de çalışıyor görüyorsunuz. Hacı Ustamız hidrolik yağ koyuyor. Direksiyona doldurdu şimdi. Araba harbi çiçek gibi çalışıyor ya. Normalde Tofaşlar böyle bağıra bağıra çalışır. Güzel bir şekilde çalışıyor. Tüm yağını, suyunu, her şeyini ayarladık. Hacı Usta bir hava basacak lastikçiye gidene kadar.
Kaputu kapattım. Bakalım bu lastiklerden hayır çıkacak mı? Göreceğiz hava basıncı. Oo bak bak.
Vay vay camlara bak camlara.
Elektronik camımız açıldı. Bir kapatır mısın Enes? Bak bunların motorları da çalışıyor. Abi motor deyip geçmeyin. Bir motor 250-300 liraya çalışıyor olması muazzam bir özellik. Şimdi lastiklerimizi havayı basıyoruz. İnşallah patlak falan yoktur da uğraşmayız bir daha.
Ne oldu lan?
Bak bak birden kendini atıyor havaya.
İyi iyi öbürünü bas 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 yeter yeter.
Yeter, Allah bereket versin ya. Araba bayağı havaya kalktı ya. Şimdi bir öbür tarafı da şişirelim. Diğer lastiklerimizi de aracın bagajına koyduk. Bakalım bunlarda eğer bir falso yoksa bunları da tekrar geri garaja bırakacağız. Her ihtimale karşı yanımıza almıştık. Son lastiğimizin de havasını şişiriyoruz şimdi. Bu hava almıyor gibi duruyor. İnşallah patlak değildir. Bu lastiğimiz de şişti. Şimdi Hacı Usta ile arabayı çalıştırdık. Bir yakıt alacağız. Hacı Usta, arabada gördüğün eksikler nedir?
İkiye biraz zor geçiyor.
İkiye biraz zor geçiyor.
Çarpma var.
Senkromençle mi alakalı?
Aynen aynen. Şanzıman inecek, dağılacak, yapılacak.
Şanzıman inecek de ya son dağılana kadar dursun, yapacak bir şey yok. Çok maliyetli iş.
O kalsın.
Zor geçiyorsa geçsin.
1,5 milyar ne var bir şey değil.
Ya, tamam 1,5 milyar da şimdi onu bırakacaksın da edeceksin de bir arabayı toplayalım. Sol taraftaki camın otomatiğine bakmıştık. Çalışıyor Hacı Usta'nın tarafındaki. Bir de benim tarafımdakine bakalım. Bu da çalışıyor. Bunların çalışması güzel. Her şey maliyet. Dörtlümüz de çalışıyor.
Araba dördüncü vitese rahat gidiyor.
Şimdi bu araba uzun zamandır yattığı için Hacı Usta ben diyorum ki yağını suyunu da yeni değiştirdik. Biraz benzinde kullanalım.
Oo.
Kendine gelsin. Bir dahaki sefer gaz alırız. Bakayım bu iç aydınlatmaları falan çalışıyor mu?
Çalışır ya onlar sağlam.
Bunlar çalışmıyor Hacı Usta.
Çalışır.
Çalışmıyor.
Lokman Usta bakar.
Bunların sigortalarında büyük ihtimal bir sıkıntı vardır. Yoksa bunlar çalışıyordur.
Ampulü de gidebilir.
Ampulü de gitmiş olabilir. Hacı Usta'nın dediği gibi.
Kornamız da çalıyor daha ne?
Korna bile çalıyor ya. Daha ne istiyorsun ki ya? Bir arabadan ne bekleyebilirsin?
Geldi de çalmıyordu ama çalmaya başladı.
<laughs>
Ama bak fren aynaları değişecek ha.
Ne kadara mal olur bize?
Arka balatalar falan ıvır zıvır. Yine 750-800'ü bulur.
Bir benzinimizi alalım da ondan sonrasına bakacağız.
Vay geçtik, asi geçtik, ne haber?
Hacı Usta tanıyorlar mı seni burada?
Aa, hepsi tanır.
Arkadaşlar koltukları göstereyim şöyle. Hacı Usta'dan sonra 1,5 kilo motor yağı yüklendi arabanın üstüne. Bunları tabii ki temizleyeceğiz. Hacı Usta şimdi benzinde giderken ortaya çekip birden gaza alacak. Gazda da benzinde de çalışıyor arabamız sorunsuz bir şekilde. Güzel. Bu detaylar beni çok mutlu ediyor yani. Yoksa yok benzin otomatiğiydi bilmem neydi uğraşacağız değil mi Hacı Usta?
Benzin bunun zaten şeyli, arkada otomatik, elektrikli.
Aynen. Gaz beyni bilmem ne cart curt.
Baksana frenler biçim vuruyor ayağına.
Fren basınca geri mi atıyor?
Ha.
Tamam, onları da yaptıracağız en kısa zamanda.
O.
Ne kadar eder? Senin yorumunu almak istiyorum.
Şu haliyle var ya, araba değeri ben sana söyleyeyim. 40 garantisi var.
Hacı Usta 40 bin lira çöplerini istiyorlar. Ben bu 85 bin hatasız boyasız arabayı vermem.
Garantisi var diyorum. Garantisi ondan sonra yukarı çıkar yani. Şunun sağlı solu kaportası yapılsın.
Bu araba 60 milyardan aşağı verilmez.
Bu arabayı toplayıp bir 80'e 90'a gider diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah gitsin de ama.
Çünkü bayağı masraf edeceğiz, her şeyini yapacağız.
Araba araba gibi yaparsanız araba albenisi olduktan sonra gider. Orijinal çünkü bu araba diyorsun.
Araba orijinal. Herhangi bir yerinde macun yok. Sen de gördün. Yürüyen hakkında ne diyorsun?
Yürüyen hakkında bir şey yok. Güzel araba. Şanzıman diferansiyelinde falan ötme yok. Bak sakin. Çok güzel. Motorunda bir şey yok.
Kullandıkça kendine gelir ya.
Açılır.
Şimdi garajımıza gidip lastikleri oraya bırakacağız. Ardından yıkamamıza gidip yıkamadaki işlerimizi halletmemiz gerekiyor. Araba şu an gazda olmasına rağmen gayet güzel gidiyor. Tabi ara sıra da benzinde kullanmak lazım eski performansını yerine getirebilmek için. Onları da yavaş yavaş ayarlayacağız. Bu hale gelmesi bile mucize. Yani sabah da mahallelinin ağzındaydı bir an önce kurtulalım diye. Şimdi yürüyen, trafikte olan bir araba haline geldi. Akşamına da artık pasta cilasını, temizliğini yapmış çiçek gibi bir araba haline getirmek istiyoruz. Şimdi arkadaki lastiklerini bir garajımıza bırakalım. Ondan sonra yıkamamızda görüşürüz. Yıkama bölümünü alacağım şimdi. Bir su tutalım arabamıza. Zaten yarım marşta güzel bir şekilde çalışıyor. Cam otomatiklerimiz de çalışıyor. Şöyle camlarımızı kapatalım. Şöyle farların etkisini de göstereyim size. Sislerimiz de çalışıyor. Tabii bunlara yeni farları alacağız. Yeni ampuller de takacağız inşallah. Bir yılların yorgunluğunu üzerinden atalım arabanın. Şu pisliği bir gitsin. Toz toprak içinde ağzımıza çamur yapışıyor. Şöyle yıkamaya doğru giriyorum. İlk önce kabasını atmak için arabanın bir su tutacağız. Ben yıkamak istiyorum özel olarak. Bir tazyimizi alalım. Bir aracımıza su tutalım şöyle. Yılların yorgunluğu bir gitsin. Bak bak, çıkan çamura bak bak.
Yeah. Piffin' them in the building. Sister in the building. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10, the rubber band, come off of the 100 pound. Holler to talk, but don't run them off. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving, all I really wanna know. When we leaving, all I really need to know.
Tabii aracımızı yıkadık, dışını kurulayacağız, motorunu temizleyeceğiz, içini temizleyeceğiz ve pasta cila işlemlerini yapacağız. Bu videodan bu kadardı. Aracımızın minimum eksiklerini yaptırdık. Yani aküsüydü, yağıydı, suyuydu. Yürüyen hale getirdik. Artık kozmetik ve güzellik açısından eksikleri kaldı. Bunları da diğer videolarda yavaş yavaş tamamlamaya çalışacağız. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve modifiye videoları bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.